Evet, bugün Üçpınar köyünden Yılmaz Durdu'nun evine misafiriz.
Hoş geldiniz gençler. Buyurun size buraları tanıtayım. Meyvelerimi, sebzelerimi, hayvanlarımı göstereyim. Burada meyvelerim. Çok güzel dal kıran armutlarım, elmalarım, üzüm, incir, armuta bak. Maşallah çok güzel daha olmadılar. Bak bunlar hep dal kıran. Bunlar dal kıranlarım. Dalları hep kırılıyor. Destek verdim ama yine de kırılıyor. Bu armutlarım da çok güzel. Burada hayvanlarım burada. Gölgedeler. Armutlara bak. Bu armut burada ilk bende var. Ben de bunların ismini bilmiyorum. Ne armudu olduğunu bilmiyorum ama çok güzel böyle. Çok su, sade sulu bir armut bu. Buyurun. Erikleri topladık. Erik kalmadı. Bahçemde kavun, karpuz, biber, mısır ne ararsanız var. Bu tarafta çocuklara eğlence yerleri. Böyle. Güzel bir bahçe. Hamamımız da var. Hamamımız. Düşmeden binebiliyor muyuz? Oh. Hamakta sallanmak da çok hoş oluyor. Bunda yatıyorsun. Oh. Sivri olması iyi oluyor ama sivrimiz de var. Kırlangıçlarımızı da çekebilirsin bak. Evet böyle. Bu tarafta meyvelerimiz çok. Nar. Köpük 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 köpük. Köpük. Gel gel köpük.
Burada salıncağımız var. Köpük gel, gel, gel. Gel oğlum, gel oğlum, gel, gel. Gel. Böyle sallanıyoruz. Bu da salıncağımız. Oh. Çocukluk günlerimizi hatırlatır. Aynen. Böyle çocukluk günlerimizi anıyoruz burada. Köpük gel, köpük. Gel oğlum, hasta mı oldun? Gel. Gel hadi gel. Gel. Köpük de hasta oldu galiba. Gel oğlum, ne oldu? Dur bir bakayım buna. Köpüğüm. Ne oldu oğlum? Heh. Hasta mı oğlum? Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Tavuklarımız geziyor. Bahçemiz falan. Çok güzel. Yerimiz çok güzel. Herkese beklerim. Misafirim olun. Çaya, kahveye. Böyle bir alanda yaşıyoruz. Yılın 6 ayı buralarda yaşıyoruz. İnşallah sizler de gelirsiniz, görürsünüz. Böyle bir alanımız var. Samsun, Bafra, Üçpınar Köyü. Yılmaz. Herkese bay bay.